Eda'nın iş meselesi tamamdır. Başka bir emrin var mı patron?
Güzel, sevindim. Biz de Melda ile birlikteyiz. Psikologdan çıktık şimdi.
Selam söyle. Sonra konuşuruz ayrıntıları.
Tamam, onun da selamı var. Melda, biliyorum büyük bir travma yaşadın ama geçecek. Doktoru duydun. Yani sadece biraz... Ne oluyor Melda? İnmek mi istiyorsun? Dur. Dur, sakin ol. Tamam Melda. Uygun bir yer bulup hemen duracağım, tamam. Korkma canım, bir şey yok. Sadece kaza anını hatırladın o kadar. Gayet normal. Geçecek bunlar. Sakince nefes almaya çalış. Ben yanındayım, korkma. Aşacağız bunları. Hep yanında olacağım, hiçbir şeyin kalmayacak. Geçti işte bak. Üzülme artık. Sana bir şey olmadı ya. Ben yanındayken sakın korkma. Hadi gel. Seni eve bırakayım. Biraz dinlen. Hadi.